Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi iki farklı mücadele sporundan iki önemli isimle ilgili haberimiz var. Derek Wo Chisora ve U F C Ağır Siklet eski dünya şampiyonu Francis Ngannou büyük muhtemel Aralık'ta Suudi Arabistan'da ringe çıkacaklar. Bu bir boks karşılaşması olacak. Dolayısıyla Francis Ngannou da kariyerinde ilk kez boks ringine çıkmış olacak. Bu karşılaşmayla ilgili haberin detaylarını sizlere aktaracağım. E, haberi zaten iki gün önce web sayfamızda tüm detaylarıyla paylaşmıştım. Vakit buldukça da videolu içerikler yapmaya büyük bir gayret gösteriyorum. Lütfen web sayfamızı sık sık ziyaret etmenizi ben özellikle rica ediyorum. Bu beni son derece motive edecektir. Çünkü sayfamız artık tamamen bir boks kütüphanesi haline geldi arkadaşlar. Şuradaki arama bölümüne tıklayarak istediğiniz boksörün adını yazın. Ben eminim ki o boksörle ilgili çok fazla içerik ve bu içerikler içerisinde de kritik anların e, videolarını göreceksiniz. Elimden geldiğince eğlenceli ve renkli bir halde tutmaya büyük bir gayret gösteriyorum sayfamızı değerli arkadaşlar. Tabii şimdi ben haberin detayına geçmeden önce kısa bir e, saplama daha yapacağım. Biliyorsunuz Tyson Fury'nin de yakın tarih planları içerisinde, daha doğrusu hayalleri mi diyeyim, planları mı diyeyim, Jon Jones ve Francis Ngannou ile aynı gecede dövüşmekti veya herhangi birisiyle dövüşmekti. İşte bununla ilgili büyük müjde veriyorum, bekleyin diye haberler yapıyordu. Ancak görünen o ki, bu haberden onu anlıyoruz biz. Görünen o ki Tyson Fury'nin yapmış olduğu teklifler Suudiler tarafından hiç ciddiye alınmamış. Ben onu görüyorum. Çünkü bu karşılaşmayı Eddie Hearn istemiyor. Suudiler bu karşılaşmayı, Derek Chisora ile Francis Ngannou karşılaşmasını Suudilerin istediğini söylüyor Eddie Hearn. Hemen ben haberimizin detayına geçeceğim. Chisora ve Ngannou muhtemel Aralık'ta Suudi Arabistan'da sahnelenecek. Eddie Hearn, U F C ağır siklet eski dünya şampiyonu Francis Ngannou ile iki kez ağır siklet ünvan maçına çıkmış ama kazanamamış Derek Chisora'nın muhtemel Aralık'ta Suudi Arabistan kartındaki üçüncü maç olabileceğini söyledi. Yani birincisi Fury Usyk. Bu halen konuşuluyor. Ki Tyson Fury o maça mutlaka çıkacak arkadaşlar. Yani bunun başka bir alternatifi yok. Buraya kadar geldiyse mutlaka o karşılaşmaya çıkacak. Ne pahasına olursa olsun. Ben öyle düşünüyorum. Ha, bunu belki biraz zorlayacaktır. E, finansal olaraktan zaten yurt dışındaki yapılan haberler, yorumlar da zaten bu yönde. Ama mutlaka çıkması gerekir. Bunu elinin tersiyle ittirebileceğini ben zannetmiyorum arkadaşlar. Tabii ikinci karşılaşma var. O da Anthony Joshua ile Deontay Wilder karşılaşması ki bu da zaten haberimizin içerisinde var.
Francis Ngannou olası bu karşılaşmayla kariyerinde halen tehlike saçan Derek Wo Chisora ile Aralık'ta Anthony Joshua ve Deontay Wilder kartının alt kartında e, ilk kez boks ringine çıkacak Ngannou. Aralık'ta Skill Challenge organizasyonuyla Suudi Arabistan'da sahnelenmesi beklenen üçüncü karşılaşmada W B C Ağır Siklet Dünya Şampiyonu Tyson The Gypsy King Fury ile W B A, W B O ve I B F Ağır Siklet Dünya Şampiyonu Oleksandr Usyk arasında tartışmasız dünya şampiyonluk maçı olması bekleniyor. Hearn daha önce Ngannou ile dövüşmesi için Anthony Joshua ile görüştüğünü ancak Joshua'nın bu maçla ilgilenmediğini de sözlerine ekledi. Joshua sadece tarihe geçmeye odaklı. Joshua tıpkı Floyd Mayweather Junior gibi farklı dövüş sporlarının üst seviye dövüşçüleriyle karşılaşmaya başlarsa kendi yörüngesinden ayrılır. Floyd için sorun yok çünkü o artık emekli bir boksör. Yani Floyd her şeyi yapabilir. Yani onun için problem yok ama yani siz güncel bir boksörseniz Joshua gibi, Tyson Fury gibi bu adamlara yönelirseniz buradan büyük tepki çekersiniz. Şimdi daha bir sonraki haberimizde Andrea Bird'den bazı açıklamalar var. Onu da paylaşacağım vaktim olursa. Orada da bu Tyson Fury'ye gösterilen bu tepkiden bahsediyor. Bir sonraki haberimizde olacak. Aralık'ta Suudi Arabistan'da planlanan büyük gecede şimdiden Chisora ve Ngannou arasında olası üçüncü maç konuşuluyor dedi. Eddie Hearn konuştu bunu. Ariel Helwani'nin YouTube kanalında yaptı bu açıklamayı. Ben aslında bu maçı görmeyi isterdim. Francis Ngannou'nun Fury veya Joshua karşısında zorlu bir rakip olacağını düşünmüyorum ama Chisora için bana göre daha zorlu bir rakip, daha yani daha denk bir eşleşme olacaktır dedi Eddie Hearn. Francis'in hedefinde sadece büyük ödemeler alabileceği karşılaşmalar olduğunu düşünüyorum. Her ikisi de ağır siklet dövüşçüler. Bunlar arasındaki tek fark, Francis gerçekten etkili yumruklar atabiliyor. Eğer bu etkili yumrukları Fury, Joshua ve Chisora'ya isabet ettirebilirse kazanabilir dedi. Sonuçta ağır siklet bir adam tabii ki e, bu adamlar isabet ettirirse ben Eddie Hearn'le aynı fikirdeyim. Kesinlikle e, düşürürler arkadaşlar. Bu tür dövüşlere büyük paralar gerekir. Francis'in ne kadar istediğini bilmiyorum ama burada onlarca milyon dolardan bahsediyoruz. Yani bu olmayabilir de dedi. Çünkü henüz daha hani bu maçı konuşuyor ama Suudiler. Bakalım taraflar bununla ilgili ne tür bir talepte bulunacaklar. Görünen o ki Tyson Fury şu anda oyun dışı şimdiden. Joshua şu anda Wilder'la dövüşmek istiyor ve Tyson Fury ile de ünvan maçına çıkmak istiyor. Ben kendisine Ngannou ismini söylediğimde kaşlarını çattı. Bu maçla ilgilenmek istemiyor dedi. Şu anda A J sadece kendi işine odaklanmış halde.
Fury Ngannou ile dövüşebilir. Ancak Fury ve Ngannou gibi adamların isteyecekleri paralar sadece Orta Doğu'da olur ve Orta Doğu hayır derse bu maçlar doğmadan ölür dedi Eddie Hearn. Fury ve Ngannou için görüşme yapıldığından ve teklif edildiğinden ben eminim. Ancak Suudiler Fury ve Ngannou için muhtemelen hayır demiş olmalılar ki şimdi Chisora ve Ngannou e, karşılaşması konuşuluyor dedi e, Eddie Hearn değerli arkadaşlar. Ha, bunlar olabilir mi? Yani bunlar olabilir. Çünkü dediğimiz gibi yani Tyson Fury'nin şu anda tarihe geçmek, iyi bir isim bırakmak gibi e, bir derdi yok. Tyson Fury'yi ilgilendiren tek şey para. Jon Jones ve Francis Ngannou isimleriyle ringe çıkacaktı. Bununla ilgili açıklamalar yaptı. İşte büyük haber geliyor, müjdeyi veriyorum, bekleyin. İşte her ikisini aynı gecede işte döveceğim. Zaten ikisinin ederi de o gibi. Bu şekilde açıklamalar yapıyordu. Görünen o ki Tyson Fury bu fırsatı da elinden kaçırmış değerli arkadaşlar. Ee, yani şu anda Eddie Hearn'ın söylediği o. Suudiler şu anda Chisora ve Francis Ngannou karşılaşmasını konuşuyorlar. Tabii bu karşılaşma, e, onu yeniden e, tekrarlamak istiyorum ben. Bu karşılaşma boks ringinde olacak. Boks kurallarıyla olacak. Dolayısıyla Francis Ngannou da e, kariyerinde ilk kez boks ringine çıkacak. Bakalım neler olacak. Bana göre ikisi de hani denk derken şöyle hani aynı seviye bir karşılaşma olacak. Bakalım Evander Holyfield'ın hatırlıyorsunuz gösteri maçı diye çıkmıştı. Ee, hüsrana uğramıştı. Ee, dolayısıyla bu aslında boks hayranlarını da çok üzmüştü. Ee, bakalım Derek Chisora neler yapacak? Derek Chisora halen daha tehlikeli. Haberde de dediği gibi. Ha, olabilir. Adamın on üç mağlubiyeti var. Hiç problem değil. Derek Chisora keşke şu kariyerinin son üç dört yıllık döneminde dönemini keşke çok daha genç yaşlarda bu şekilde kararlı, bu şekilde disiplinli e, bir kariyer sürdürseydi. Ben eminim Derek Chisora çok daha iyi yerlere gelirdi. E, eski düşmanı e, Haymaker David Haye ile biliyorsunuz bir müddet çalıştılar. Onun menajerliğini üstlendi. Antrenör, antrenörlük e, görevini üstlendi. Onun idmanlarında yardımcı olmuştu. Dolayısıyla keşke Derek Chisora e, kariyerinin o ilk dönemlerinde bu şekilde kararlı olsaydı. Ama yine de buna rağmen Derek Chisora bu karşılaşmalar arkadaşlar, Ngannou ile yapacağı muhtemel bu karşılaşma. Bunlardan Derek Chisora gerçekten çok yüksek miktarda paralar alacak. Zaten bugüne kadar yapmış olduğu karşılaşmalardan da oldukça iyi paralar kazandı. Ha son dört maçının, Fury'den önce son dört maçının üçünü e, kaybetti. Yine ünvan maçına çıktı. Fury ona öyle bir şans verdi. Orada da yine hatırı sayılır bir miktar para aldı. Dolayısıyla ben e, Derek Chisora'yı tebrik ediyorum. Bu yaşta hala da çok önemli isimlerle adı anılıyor. Tebrik etmek lazım. Kaybedebilir mi? Kaybedebilir. Hiç problem değil. Önemli olan onları ringde görmek değerli arkadaşlar. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.